Biz de geldik, pislendik. Hamama gittik, temizlendik. Bit bitti. Son dersimiz matematik. Anne çorabımı dik, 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 dik. İşte şimdi bu oyundan biraz oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bir ev
Manyetik bloklar işte öyle. Şimdi eğlencesine aldık. Eğlencesine böyle video çekiyoruz. Amacımız like almak değil, abone olmak değil ve yani biz böyle eğlencemize işte öylesinde şöyle bir video çekmek istemiştik bir keresinde. Yani videolarda birçok şey yani buralarda bir yerlerde görmüşsünüzdür. Bu blok siz de aynı yerden çok ucuza alabilirsiniz. Şarköy'deki arkadaşlarımı öpüyorum. İsmi
böyle oldu. Yani bir saat sonra benim hayalimdeki havuz buydu.
Yani seversin.
Like atıp beğenmeyi unutmayın. Ve bay bay.